Ben de hepinize hoş geldiniz diyorum.
Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Çalışanları Sendikası Başkanı Salih Sakallı ve Yönetim Kurulu üyeleri nezaket ziyaretleri gerçekleştiriyor. BAY-SEN heyeti bu çerçevede ilk olarak Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman'ı ziyaret etti. BAY-SEN Başkanı Salih Sakallı ziyarette yaptığı konuşmada BRT'de yeni bir yasa çalışması yapıldığına dikkati çekerek yasa konusunda CTP Genel Başkanı Tufan Erhürman'dan destek istedi.
Sizin ve hükümetin desteğine ihtiyacımız olacak bir BRT'de yasa çalışmaları var şu anda. Tabii ki bu yasa yıllardır BRT'deki mağduriyeti gidermek için çalışıyoruz ama ne yazık ki 32 senedir BRT'de ilk tayin ve terfilere hiçbir atama olmadı.
Daha çerçeveyi hale geldi, daha büyük hale geldi.
CTP Genel Başkanı Tufan Erhürman ise BRT'de sorunların yıllardır çözülemediğini ve biriktiğini söyleyerek BRT ve kurum çalışanlarının bundan sonra önünü görebilmesi için bu sorunların bir an önce çözülmesi gerektiğini ifade etti.
Artık bir noktada bu sorunlara bir dur demek lazım. BRT'nin bundan sonra önünü görebilmesi için özellikle BRT çalışanlarının önünü görebilmesi için her yerde aynı şeyi yaşıyoruz. Yani çalışanların mutsuz olması, önünü görememesi aslında motivasyonu da aşağıya çeken bir şey. Motivasyon aşağıya çekildiği zaman da üretmekte de güçlük çekiyorsunuz. Ürettiğiniz ürünün kalitesi konusunda da gerekli özeni ister istemez insan halidir bu. Göstermekte güçlük çekiyorsunuz. Yani biz bu meseleye hükümet, muhalefet falan gözüyle bakan bir yerde değiliz. Bir çalışmanın yürüdüğünden biz de haberdarız ama bugüne kadar bu çalışma bizimle paylaşılmış değil. Önemli olan bizim açımızdan çalışmanın öncelikle sizleri tatmin etmesidir. Bu noktada da dediğim gibi gerek komite aşamasında umarım o aşamaya gelir ve genel kurula da gelir. Biz her türlü desteği vermeye hazırız.
BAY-SEN heyeti daha sonra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu'nu ziyaret etti. Ziyarette konuşan BAY-SEN Başkanı Salih Sakallı, Gardiyanoğlu'nun BRT'ye sürekli gelen bir kişi olarak sorunları yakından takip ettiğini belirterek bu zorlu dönemde BRT'deki birçok sorunu işbirliği içerisinde çözeceklerine inanç belirtti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu da BRT bizim göz bebeğimizdir diyerek BRT'nin sorumluluğunun çok büyük olduğuna dikkati çekti.
Bir de BRT'nin benim ailemde de bir yeri var. İlk kurulduğunda BRT, akülü birini taşıyan da benim İsa Tosun annecimdi.
Gardiyanoğlu, sorumluluğunuz çok büyüktür.
Onu her zaman anlatır.
Tüm ulusu ve aynı zamanda tüm dünyayı doğru bilgilendirmek, doğru yönlendirmek ve sorumlu yayıncılık ilkesiyle yayın yapmak çok önemlidir.
O süreçte de yani BRT'nin o ilk akülü sistemiyle ve sonra bayrak, bayrak, bayrak diye yayına geçtiği dönemde de annem de genç bir kız olarak o zaman BRT stüdyolarındaydı.
En doğru haberi şeffaf bir şekilde yayınlamak da sizlerin asli görevlerinizden biridir diye konuştu.
O belli bir gönüllü olduğu için içerisindeydi. Böyle de bir ayrı bir bağım var. En önemlisi Kıbrıs Türk halkının haklı sesini de dünyaya duyurmak en başta siz bir bayrak taşıyıcısınız. Ve dediğim gibi bu bayrağı da her zaman yukarıya taşıyacak olan tüm çalışmalarda da Sayın Başkan, ben, ekibim ve bakanlığın yanınızda olacağımızı da rahatlıkla buradan söyleyebilirim.